Bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle beraber akıllı çay bardağı oynayacağız.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman mı gerekir? Gitar soracağım. Evet. Yani saz. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi şey?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Ben şey soracağım hatta. Mikrodalga, evet. Bu şey yiyip içilebilen bir şey mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Genellikle
Ya sen hala benim aklımdaki...
evet. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Kırılmadan katlanabilir mi bu?
Ha tamam, yaklaştım.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Aa, vardı değil mi? Vardı. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Evet. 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 Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışır? Evet. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Ben Baran'ın efsane kanalıyım. Beni biliyorsun değil mi? Kral abonesin değil mi ya? Kesin abone. Evet. Daha çok kadınlar pişirir. Bu şey bir şey pişirmek.
Vallahi senin kafada bir... Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Kahve makinesi. Mutfak robotu. Tost makinesi. Bildin diyelim. Kahve makinesi.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Tekrar oyunumu yapsam. Ne sorayım ona? Şey soracağım. Çaydanlık.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Su ile yıkanır mı derken reklam çıktı. Su ile yıkanır mı?
Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet. Çay. Şeyin genellikle kapağı var mıdır? Evet. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Metalden mi yapılır? Evet. Bu şey bir şeyi pişirmek için mi kullanılır?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hayır. Bir şey pişirmeyiz. Geç pişirir. Bir insan kolayca havaya
Ha, tamam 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 yaklaştım.
Düğmesi var mı bu şeyin? Hayır. Ortalama bir banyoda? Hayır. Sivri ucu var mı bu şeyin? Evet. Genellikle önünde var. Yeni şeker sürüsü geldi. Evet. Hani önünde var ya. Evet. Ekrana koydum, bir yerde vardır eminim.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastın mı? Ha, basmadım mı daha?
Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Evet. Temizlik yapmak için mi kullanılır bu şey?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Hayır.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Evet. Hayır, hayır bastım ya. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Duvar ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Çaydanlık. Doğru.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna.
Bekleyin arkadaşlar öyle. Neyse arkadaşlar, ben burada kapatayım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20
Ben şimdi kapatayım. Görüşürüz. Siz kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Durun. Geçiş yok. Durun.